Antalya'dan AK Parti milletvekili adayı gösterilen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Dünya Ahıska Türkleri Birliği tarafından Atatürk Kent Meydanı'nda düzenlenen iftar programında yaptığı konuşmada, dünyanın neresine giderse gitsin soydaşlarla, akrabalarla, yurt dışında yaşayan vatandaşlarla, Ahıska Türkleriyle bir arada olduklarını belirtti. Türkiye'nin yaşadığı deprem sonrası dünyanın her yerindeki Ahıska Türklerinin, Azerbaycanlıların, Kırım Tatarlarının, Kazakların, Türkmenlerin, Kırgızların, Özbeklerin, Balkanlardaki soydaşların, tüm dostların seferber olduğunu dile getiren Çavuşoğlu, yardımlar için teşekkür etti. Türkiye'nin de her koşulda, her şartta Ahıska Türklerinin yanında olduğunu aktaran Çavuşoğlu, salgın sırasında Ahıskalılara gerekli yardımları gönderdiklerini, Ukrayna Savaşı'nda yaklaşık 6 bin Ahıska Türk'ünü Türkiye'ye getirdiklerini hatırlattı. Dünyanın dört bir yanındaki Ahıskalılara sahip çıkmaya devam edeceklerini belirten Çavuşoğlu şunları söyledi.
Ve dünyanın dört bir yanındaki 600 bin Ahıskalı kardeşlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Salgın sırasında da biliyorsunuz tüm dünyadaki Ahıska Türklerine her türlü yardımlarımızı gönderdik. Ziyaettin Bey söylediği gibi Ukrayna Savaşı'nda birinci savaşta da getirdik. İkinci savaşta da yaklaşık 6 bin Ahıska Türk'ünü ülkemize getirdik ama Kırım Tatarlarını da geride bırakmadık. Ve Amerika'da bugüne kadar vatandaşlık alan Ahıska Türklerine vatandaşlık vermeye başladık. 1000'den fazla Ahıska Türk'ü vatandaşlığını aldı. Ve şimdi Karaçay Türkleri diyor ki bugün aramızda Amerika'dan gelen Karaçay Türklerin temsilcisi kardeşlerim de var. Son bir dakika kaldı, onu da hemen söyleyeyim. Ama Türkiye'de de 70 bin Ahıska Türk'üne vatandaşlık verdik. Türkiye'de olan şu andaki Ahıska Türklerimizin hepsine de vatandaşlık vereceğiz. Analarının ak sütü gibi helaldir. Her zaman yanınızda olacağız. Siz de bizi hiçbir zaman yanımızda yalnız bırakmadınız. Sadece Ahıskalıları değil, Balkanlardaki Türkleri, Kırım Tatarlarını, Irak, Uygur Türkleri dahil, İran'daki Azerbaycan, Azerili kardeşlerimiz, Azerbaycanlı kardeşlerimiz, dünyada nerede kardeşimiz varsa her zaman beraberiz. Bağlı güçlerimiz çok, bağlarımız çok güçlüdür. Daha da güçlendireceğiz.